Bunu çekiyorum. Evet, şimdi bu e, bıçağı bedavaya almak için savaş bıçağı, bunu koyun. Bir dakika. V bir bu.
Ben, ben o çocuğu tanıyorum.
Bunu yazın yani. Sonra bunlar çıkıyor. Buradan azıcık kaydırın az.
Babalar sözü, babalar sözü.
Aç. Allah kahretsin. En baştan yazıp bunu yazdım. Evet. Azıcık aşağı doğru kaydırın. Hemen bakıyoruz. Ama biz aynısını da tabii ki bulamayız yani. Aynısı olmayacak. Bu. Bak lan, ben bunu şey yapmamıştım. Bir dakika. Bu değil mi? Neyse, kodla alır, alıyorsunuz. Ee, hemen YouTube'a yazın yani. YouTube'a yazarak bulabilirsiniz. Roblox Brookhaven şey yazın. Roblox Brookhaven hmm, bıçak kodu. Tamam, el. Ee, Roblox Brookhaven bıçak kodu yazın işte. Sonra çıkar. Şimdi üstte Y iki K crop yazıyoruz. Bunu yazıyoruz. Şimdi aşağılara azıcık iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Bakın burada. Bakın tam olarak tam olarak bu. Bunu alın. Evet. Alt alt neydi lan, bir dakika. Hatırlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Bulamadık. Siz Hello Kitty ya da e, direkt Hello Kitty yazıp başka bir alt alabilirsiniz. Çünkü ben bulamadım yani. Aradım. Bulamadım yani. Siz Hello Kitty yazarak bulabilirsiniz. Evet. Şimdi saça geldik. Ee, bu oha lan, çok şey gittik. Açılmasını bekliyoruz şu an. Beyazlara gelmiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi siyahları geldi. Buradan başlangıça gelin. Siyahlardan yani. Siyahlardan başlangıça gelin.
Buradan birinciyi alın. Bir de ben bir şey bakmak istiyorum. Bu nasıl durur diye. Bir şey deneyeceğim. Bunu çıkartıp da böyle. Böyle çok tatlı oluyormuş lan. Bunu alalım mı? Tamam. Normal yerden alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Çiftüz kodu vereceğim şimdi size. yetmiş dört altmış yedi altmış yedi altmış dört. Bu kodu yazarak çift alabilirsiniz. Evet, ben oradan. Şimdi çil, çil alacağız. Çil, çil yazarak alabilirsiniz. Bazen başkalarına çil çıkmıyor. Bende de çıkmadı. Ama Freckles yazın siz. Freckles, Flay, Freckles yazın. Freckles. Öyle. Bilmiyorum yani nasıl okunuyor, ben de bilmiyorum. Şimdi şapkalara Arap yazın. Arap. Buradan bunu alın. <laughs> Çok kötü. Evet. Ne oldu? Şimdi çanta alacağız. Çanta. Çanta yazın ve çanta yazın ve İngilizceye çevirin bunu. İngilizce çevirisi şu. Allah. Şimdi Slender çantayız. Sonra Slender bak. Hmm.
Şimdi babacık diyor.
Buradan çantalara bakın. Bu ne lan? Evet. Bence biz normal yerden alsak daha iyi. Bundan. Hı, bundan. Lan bu ne? Hepsi çok kötü. Hı, oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi avatar bu kadar. Evet. Bitir, bitirelim hemen videomuzu. Gelin.
Evet, bitirelim hemen. Hemen devam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bu arada öteki videoda bıçak ve terlik kodu gel- gelebilir. O yüzden hazır olun. Bay bay. Ya, yani şimdi gelecek bıçak kodu. Bay bay.